Nereye gidiyor sular Emirhan?
Oldu.
Aa, orada çok güzel köprü var. Şimdi oraya gidelim. Hadi bakalım. Yavaş yavaş bize yolu gösterin. Masal bana bak bir.
Oldu.
Oraya mı gidiyoruz?
Evet.
Ay burası ne güzelmiş.
Güzel ya.
Evet ben bak ileride kazlar var.
Beğendim mi? Oradan mı? Uy! Korktum.
Niye korktun?
Korktum.
Niye korktun? Nereye koşuyorsun acaba? Hadi gelin bakalım. Hadi gelin bakalım.
Korkmadım.
Bak oradan köprüden geçeceğiz. Çok güzel bir köprü var orada.
Ne?
Köprü.
Yandı köprü.
Bak şurada. Bak giriş de orada.
Ah! Denize gidiyorsun.
Girişi evet orada. Giriş oradaymış.
Denize girmeyeceğiz mi?
Denize girmeyeceğiz. Burada dere var. Deniz yok. Ay çok güzel köprüden de böyle sular akıyormuş.
Baba niye bağda gidiyorsun mi?
Beğendiniz mi siz burayı? Emirhan burayı beğendin mi?
Baba bu polis mi?
Beğendin mi aşkım?
Polis mi?
Güzelmiş.
Çok
Hadi bakalım şimdi köprüden geçiyoruz.
Hadi geçelim bakalım.
Hadi bakalım geçelim. Geçin bakalım. Ne güzelmiş bu köprü.
Buraya girmeyeceğiz mi?
Ay çok güzel.
Bir tane.
Evet balıkları görecek miyiz acaba burada biz?
Evet. Evet.
Bilmiyorum, bakacağız. Yavaş in, dikkatli. Yavaş. Ha sen de.
Ben oradan.
Tamam hadi bakalım.
Ben buradan atlarsak düşeriz.
Dikkatli. Evet. Aa, ne kadar güzel.
Ne güzel.
Bak bak bak. Evet.
Anne.
Efendim?
Oralar patlamış mı? Oralar mı?
Patlamamış. Öyle değişiklik yapmışlar.
Hadi oğlum.
Hı.
Hadi geçiyoruz karşı.
Hadi bakalım geç. Ay ne kadar güzel burası.
Evet, çok güzel. Bak ben buralar istenmiş.
Ay evet suların üstünden de geçiyoruz.
Evet.
Emirhan, sence buraya bütün çocuklar gelmeli mi?
Evet.
Evet, bence bütün çocuklar buraya gelsin. Bu köprüden geçsin.
Baba beni hissediyor.
Çok güzel sular, balıklar var burada. Kazlar var. Her şey varmış.
Bir de kocaman balık varmış.
Çok büyük balıklar var, çok küçük balıklar var. Kazlar var, ördekler var. Her şey var burada ya.
Hangi geçiyor? Elimi yıkayayım mı?
Evet.
Elim de kaldı.
Elin oraya değmez ki acaba. Acaba oraya elin erer mi? Deneyelim mi?
Dinleyelim bakayım.
Dene bakayım göreyim. Aa, <laughs> korktun mu?
Evet.
Pis mu o?
Onlar temiz. Ya bu sıçrayan temiz su galiba.
Baba yıkadı ya. Nerede değil mi?
Evet. Ay çok güzel.
Oh.
Serin mi? Oo, ne güzel. Serinmiş değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Şimdi gözümü de yıkadı.
Hadi bakalım şimdi. Aa, sen değdin oraya. Harika. Hadi bakalım çıkalım köprüden. Diğer yerlere bakalım.
Ha.
Ay Emirhan da değebiliyor. Çünkü çok büyümüşler.
Masal.
Çok yemek yemişler.
Evet.
Evet.
Ben bunu hemen kocaman balıkçı tutmadığı için köpeği öldürmedim.
Aha, evet aşkım. Ay bu köprü ne kadar büyük bir köprüymüş böyle.
Evet.
Tam çocuklar için.
Böyle çok güzel ya.
Tehlikesi de yok, korunaklı, değil mi?
Ben buradan tutayım mi?
Evet.
Aa, bunu merhaba.
Aa, pisiler varmış. Biri siyah, biri de beyaz bir kedi.
Tamam yaveleyim onu.
Sevemeyiz şimdi biz, öyle bir gezelim önce.
Evet,
Hadi gelin. Oraya gitmiyoruz, bu tarafa.
hoppa. Hoppa.
Aferin. Aferin. <laughs>
Anne bizi orada kurtarabilir
Evet, koşabilirsin. Tam sizin için. Burası tam çocuklar içinmiş.
mi? Tam çocuk.
Bütün çocuklar buraya gelmeli.
Çok güzel. Değil mi?
Bütün arkadaşlar buraya gelsin, değil mi? Söyleyin arkadaşlar, buraya gelin deyin. Ama buradan söyle arkadaşlar, oradan duymaz. Bakar mısın, burada her şey var.
Ben
Tamam.
de gidelim.
Oradaki parka gidiyoruz. Oraya çok güzel bir park yapmışlar. Bakalım neler var içinde.
Ama oradan istiyor
Bak bir köprü daha var Emirhan. Bir köprü daha var.
Sülale için.
Evet. Burası bayağı serin geldi bana. Ay aferin size. Çocuklar, evet gördünüz buranın ne kadar güzel bir yer olduğunu. Kesinlikle kaçırmayın, gelin. Burada çok güzel parklar var, çok güzel sular var, balıklar var, kazlar var, ördekler var. Mutlaka buraya uğrayın. Oo, çok güzel. Parkımıza bakın. Oy. Aa, neredesiniz?
Ben de odalak var burada. Odalak var burada.
Aa, çok güzelmiş ya. Çok beğendim. Hadi kayın bakayım, göreyim sizi. Hadi.
Bu
Ne, hanginden?
nerede mavi kaydırak?
Tamam, kayın da göreyim hadi.
Ama Biz değil.
Hadi bakalım. Hop. Aa, çok yavaş kayıyor bu ya.
Öyle kayıyor. Evet.
Hadi aşkım sen de. Hop. <laughs> Hadi 1, 2, 3. Aferin. Aa, çok yavaş kayıyor burası.
Evet.
Çok yavaş burası ya.
Ben buradan kayacağım.
Hadi bakalım. Hop.
Yavaş kayıyor mu burada?
Aferin. Aa, bak ben ne gördüm burada. Bak bak. Aa, çok güzelmiş bunlar.
Evet, hadi onu.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Anne.
Aa, Emirhan merhaba.
Bak. Bak.
Merhaba. Sayarak yapalım mı sayarak?
Ben burada.
Sayarak. 1.
Aa, bak orayı ev yapmışlar.
Hadi. Sayalım mı?
Aa, evet. Burada. Hadi duralım abi. Dur ben
Oturmaya mı karar verdiniz? Bence kayalım. Hadi gelin. Hadi gelin kayalım buradan.
Şimdi buradan.
Evet, önce buradan. Evet, Emirhan maviden.
Aa, burada yavaş kayıyor anne.
Çok yavaş kaydın ya. Masal da yeşil kaydıraktan kayacakmış. Kay aşkım. Bak çok yavaş kayacak burası, hızlı değil. Hadi gel. Evet, Emirhan kendi kendine <laughs> tatravalliye bindi. Sen de binecek misin? Sen de binecek misin? Abiyle karşılıklı yapacaksınız mı? Gel. Aa, Emirhan tek başına mı yapıyorsun? He? Hoppa. <laughs>
Sen çek.
Oo, Masal neredesin sen?
Buradayım.
Gördüm. Hadi gel sen de. <laughs> Sen nereye çıkmışsın?
Bak yine abi.
Çok tatlıymış ya burası.
Aa, bana da bitecek. Bak beni.
Bak kedinin ağzından kayıyorsun şu an. Kay. Ondan sonra göstereceğim. Hop. Bak kedi var orada.
Ben de böyle.
Evet. Hadi sen de kay. Dur dur aşkım. Arkadaş kaysın. Aa. Hadi bakalım. Bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Bak. Anne.
Kay, korkma kay. Kay, hiçbir şey yok. Yavaş kay. Kay kay, hiçbir şey yok. Kayabilirsin. Ama çok yavaş kayıyor orası. Niye acaba ya? Aa. Heh, tamam. Masal sen değil. <laughs> Hadi aşkım. <laughs> Hadi bakalım. Bekleyin beni. Kay.
Yavaş kayıyor.
Evet. Yavaş kayıyor orası ya çok. Değil mi?
Evet, çok güzel.
Evet. Hadi kay bakalım. Hoppa. Aa. Orada kaldı ya. Aferin. Göreyim Emirhan. Emirhan. Şşt, Emirhancığım gel. Yatarak mı kayıyorsun?
Evet.
Ay hiç kayamıyorsun oradan ya. O nasıl bir kaymak öyle? Aa, kaydı. Biraz yavaş oldu ama.
Evet.
Gel bakalım. Aferin sana, oturabildin. Sallayayım böyle.
Evet.
<laughs>
Anne, ben de buna
Tamam, sen de ona bin. Babası yardım et.
Anne biraz daha.
Heh.
Biraz daha.
Birazdan mı?
Evet.
Dur bekle.
Ah, tamam.
Hoppacık. Aa! <laughs>
Bunu yavaş babam.
Çok güzel.
Bunu yavaş hala. Oh.
Hoppacık.
Evet. Yavaş. İyice halanıyor mu?
Ha, ne kadar güzel.
Ah, tamam. Tamam. Ben daha hala.
Çok güzel bir parkmış burası. Ben çok beğendim bu parkı.
Ben de beğendim.
Evet. Ne kadar çok beğendin, ellerinle göster. Çok, çok, o kadar mı? Çok de kollarını açacaksın.
Evet.
Çok beğendim diyeceksin.
Çok beğendim.
Çok. Evet.
Çok beğendim. Akşam evet bu parka gidelim.
Evet, bu parka gelelim bence de. Burada toprak da yok. Güzelmiş burası.
Evet. Burada çok bak.
Evet, ayaklarınız da kirlenmiyor. Tertemiz oynuyorsunuz.
Evet, biraz çok az taşlar var.
Evet.
Biraz çok az kumlar var. O kadar.
Birazcık, evet, çok az.
Dur, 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 bye bye.
Şimdi bana bay bay yap. Aferin. Aferin Masalcığım.
Dur, da, tamam.
Tamam, indiriyorum artık.